Ben hiç dolandırıldım mı derseniz dolandırıldım kardeşim, yalan değil. Her insanın salaklık dönemi olur. Ben de o salaklık döneminden bir zamanlar geçtim olmuştu. Ama benimki çok basit şeyler. Benim Metin 2'deki fake manitam dolandırıyordu. Ben de o zaman ne yapalım, manita yok. Şimdi kaç yaşındayız? 13-14 yaşındayız, manita yok. Bütün gün evde mastürbasyon, X, N, X, X, porno, her boka dalıyoruz. Tamam, bu muhabbet. Kaynanam içeride bağırmadan anlatıyorum. Her gün öyleyiz. Yani isminde Cabbar ismini karı olarak çevirse ben Cabbar'ı da sikerdim o derece. Ato derler bir aylık abone olmuş. Teşekkür ediyorum kardeşim, çok sağ ol.
Chawai sheme peina sheme kuzi.
Her neyse kız niki yapmış bana dedi bir takım verin dedi senin. Ben o zaman şaman kasıyorum. Server'da 3 tane antik çanalı 9 var. 2 tanesi bende. Siz düşünün o kadar yüksek çarım. Ben de dedim nasıl olsa 2 tane ver birini taksın dedim kız dedim ya belki dedim çıplak fotoğraf yollar. Verdim. Kaçtı gitti. Başka da dolandırılmadım. Dolandırılmamamın sebebi de çok zeki olduğum için değil. Bizim maymuncuk Beşir'le falan takıldığımız için bizim çevremiz bu işlerin ehli profesyonel oldukları için yani insan öğreniyor, bir şeyler kapıyor. Dolandırılmak istemiyorum yani. İstemem de zaten. Onlar da bana yardımcı oluyor. Profesyonel ekibimiz var. Hani benim fake olduğumu iddia eden bir kardeşimiz vardı. Hatırlıyorsunuz mu o kavatı? Bana diyordu ki sen fakesin. Profesyonel ekibi var diyordu. O işte profesyonel ekip. Beşir, Ato, Şahbedin, Cabbar, Hasan gibi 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 gibi. Böyle. Profesyonel ekip böyle. Abi anamı siker misin demiş Halil.